Lahmacun severler. Kısa ve bomba gibi bir videoyla yine karşınızdayım. Tıpkı önceki videolarım gibi. Burada yapay zeka coin'i verdik. 3 tane uçtu arkadaşlar ki en yüksek izlenme oranımız bu videoda. Çünkü hepsi en az 10 kat gitti arkadaşlar. Benim verdiğim fiyattan. Yani bizim sepet eklediğimiz fiyattan. Buradaki 250 bin liralık sepetimiz vardı. 1 milyon hedefimiz seriler vardı. 9 centlerden aldım. Yine 10 kat 20 kat giden projelerimiz oldu. 250 bin TL'mizi 1 milyon yapacaktık burada. Yine hedefimize ulaştık. Bu videoyu izleyenler de yine başarılı oldular arkadaşlar. 100x yapacak borsa tokenlarını paylaştık. Bunlar da gayet güzel ilerliyor. MX token paylaştık arkadaşlar. Buradan emekli olabilirsiniz dedik. Güzel gelirler elde edebilirsiniz pasif olarak dedik. Ve bugünkü yayınımız, yani bugünkü videomuz hepsinden daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü deli gibi satacağız arkadaşlar. Bazılarını satacağız, bazılarını alacağız. Hemen başlayalım. Videoyu uzatmak istemiyorum. Umarım ses sorununu da çözmüşümdür. Arkadaşlar MX Token biliyorsunuz harika bir getiri sistemi var. Yaklaşık 3000 MX'e ben 600-650 dolar para alıyorum. Hatta 1000 dolarlara kadar çıktı bu bir ara. 2 dolardan aldık. 4.42 oldu. Allah bereket versin deyip satacağım MX Token'ı. Zaten 33.000 dolar olmuş arkadaşlar. Biz 10.000 dolarla başlamıştık bu yola. Önceki videoları izleyenler iyi bilir. Ortalamamız 3.3x civarında şu sepette. En başarılı tokenımız MX görünüyor. Yani en çok kar ettiğimiz. En az kar ettiğimiz de Blue Moon ve Nexa görünüyor. Az kar ettiklerimizi satmıyoruz arkadaşlar. Çok kar ettiklerimizden az kar edilenlere doğru bir revizyon yapacağım. Ve yeni harika planlarımız, projelerimiz var. Anlatacağım bunları size. Bunu satıyoruz arkadaşlar. Biraz nakde geçelim değil mi? <clears throat> Evet, yapay zeka devi WorldCoin. Herkes futladı arkadaşlar bu coin'i. Ben 1 dolardan, bak ben 1.34'ten video çekmişim, buraya almışım. İnanın ki 1 dolarlardan alan binlerce kişi olmuştur benim videomu izleyip de. Helal hoş olsun. İzlemeye devam edin. Kanalımız gem bir kanal arkadaşlar. Ama önü açık bir kanal. Bunu da satalım. Kar cebe yakışır. 1000 dolarlık mal almışız. 5500 dolar kar vermiş. Allah bereket versin arkadaşlar. Bunu da satıyoruz. Neden sattım söyleyeceğim size arkadaşlar. AGX de çok güzel. 10 kattan fazla fiyatladı. Yani 10 kat demeyelim de kaç kat oluyor? İşte 20 cent desen 6-7 kat oluyor. 500 dolar atmışız arkadaşlar. 3000 dolar. Cillop gibi kar vermiş arkadaşlar. Kar cebe yakışır. Bu tarz zamanlarda arkadaşlar. Çünkü trendin yönünü değiştiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yapay zekanın hype'ının bir tık bir vites aşağı gideceğini düşünüyorum. Cortex de bir gemdi arkadaşlar. Tam bir gemdi. Biz bunu 10 centlerden 11 centlerden topladık ama arkadaşlar bu 1 dolarları falan gördü yani. Hatta 1.04 1.05'leri gördü. Şu an 45 cent ama tepeden satamıyorum arkadaşlar. Video tarihinde satmak için beklettim. Ve bunu da satıyoruz arkadaşlar. 500 dolar attık. 1500 dolar kar vermiş. Allah bereket versin. Karın iyisi kötüsü olmaz arkadaşlar. Cortex'te sattık. Şimdi Şöyle bir temizlik yaptık. 33.000 dolardan geldik 8.378 dolara. Şimdi yeni gemlerimizi ekleyelim. Şimdi arkadaşlar MX'lerim bana sattıramazlar kolay kolay. Piyasada bilirler MX çok sevdiğimi. Çünkü çok güzel pasif getiri veriyordu arkadaşlar. Ama bu değişti. Neyle değişti arkadaşlar? KuCoin'in KCS'si ile değişti arkadaşlar. Hemen size açıklıyorum çok hızlı olarak. Şimdi KCS'de şuradan Earn kısmından Burning Drop'lar var arkadaşlar. Burning Drop Launch Pool gibi hani belli bir token kitleyip listelenecek coin'den pay alma sistemi diyebilirim. Kısaca özetleyecek olursam. Şimdi arkadaşlar Burning Drop sayfasına geldiğimiz zaman Earn kısmından geliyoruz arkadaşlar. Burada çok detaylı göstermeyeceğim. Kurcalayınca bulursunuz. Bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ben size en son Nibiru etkinliğine katıldım arkadaşlar. 300 KCS kilitleniyor. Maksimum 350 bin tane kilitlenebiliyor havuza. Çok kısa sürede doluyor arkadaşlar ama herkes rahat rahat kilitleyebileceği kadar süre kalıyor arkadaşlar. Zaten 20 gün stake'te kalıyor. Size peşin olarak veriyor. Ne kadar veriyor hocam? Şimdi dananın kuyruğu burada kopuyor arkadaşlar. Ben Nibiru'dan arkadaşlar 300 tane KCS karşılığında 3040 tane Nibi token aldım. Ve bu 3040 Nibi token'un şu anki hadi ilk çıktığındaki mumu saymıyorum. Şu anki değeri arkadaşlar ya ben ortalama 80 centten falan sattım ki Bybit'teki dolarları gördü bunun fiyatları. Ben ortalama 80 centten sattım arkadaşlar. Bunu 0.80'den satsanız bile 2000 dolar, 2400 dolar kar ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Yani totalde 300 KCS'nin bana maliyeti neydi arkadaşlar? Ben 14 dolardan aldım arkadaşlar. 4200 dolar stake ediyorum. Tek etkinlikte 2400 dolar kazanıyorum. Bu müthiş arkadaşlar. Yatırdığım paranın %50'sini geri alıyorum. Tek etkinlikte. Bu harika bir şey. Ki ben bunu iki hesaptan yaptım arkadaşlar. Yakınlarıma da açıyorum hesap. Onlara da 300 KC satıyorum. Ve onlardan da alıyorum. Toplam mesela 6100 KCS alsaydınız iki hesaptan girseydiniz 6100 KCS Nibi token alacaktınız. 600 KCS karşılığında. Bunu da ortalama yani 1 dolardan bile satsanız arkadaşlar ya da 50 centten bile satsanız 3000, 4000, 5000 dolarlar ediyor arkadaşlar. Yani koyduğunuz paranın ciddi bir kısmını geri veriyor. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En son ön satış oldu yine. Gaming projesi var. Gaming projesine bakalım arkadaşlar. Yarın listelenecek. İki hesaptan girdim arkadaşlar ben buna. Burada tahsisler nasıl hesaplanıyor? 800 bin kasa var arkadaşlar. Bu kasaya siz KCS'lerinizi bırakıyorsunuz. Yani ne zaman bırakıyorsunuz? Saat 12'de.
21 Mart saat 12'de ben bu kasaya KCS'leri kilitledim. Herkes kilitledi. 800 bin dolana kadar devam ediyor arkadaşlar. Hatta dolmadı. 3 saat açık kaldı arkadaşlar. 3-3,5 saat kalan açık kaldı. Yani o kadar bir sürede kilitleyebildik. Bazılarında çok kısa sürede kapanıyor. Bu kasa biraz genişti arkadaşlar. Geniş olduğuna bakmayın. Şöyle hesaplayacağım size. Yani kasadaki ne kadar token dağıtılacakmış? Toplam GMRX Gaming Token'ın kısaltılmışı GMRX arkadaşlar. 285 milyon. Boşuna küsuratı hesaplamayalım. 285 milyon tahsisimiz varmış arkadaşlar. 5 milyon. 1, 2, 3 bin milyon. Bunu bölüyoruz arkadaşlar. Kasamıza. Yani 800 bin KCS kilitlenecek kasaya toplam. Yani ne demek? 800 bin KCS'den bir tanesi eğer sizinse 356 tane GMRX token'ı size tahsis edilecek demek oluyor arkadaşlar. Benim 300 tane KCS'm kilitledim. Şöyle yapalım. Çarpı 300 diyelim. Siz 10 tane kilitlediyseniz 10 ile çarpın arkadaşlar. Ben 300 tane kilitlediğim için 300 ile çarpıyorum. Yaklaşık 106 bin tane tahsis verilecek. Bu Burning Drop'tan bana 106 bin tahsis arkadaşlar. Bu proje en son yani ICO'sunu Seedify Pro platformunda yapılmıştı. Seedify platformundaki satış fiyatını söyleyeyim size arkadaşlar. Orada biliyorsunuz binlerce dolar para kilitliyorsunuz. S-Fund token kilitliyorsunuz. Oradan GMX satın almak için GMRX'e satın almak için hani bunun da karşısında para diyorsunuz arkadaşlar. KuCoin sizden bu parayı da almıyor. Bunu tamamen bedava gönderiyor size. Mesela size kaç demiştim? 106 bin. Küsuratları boş verin arkadaşlar. 106 bin token aldığınız 300 KCS'niz karşılığında veya kaç KCS kilitlediyseniz. 150 kilitlerseniz işte atıyorum 50 bin, 53 bin falan alırsınız. Şey olarak değişmiyor. Oransal olarak değişmiyor. Kazandığınız tokenlar. Mesela bak Seedify platformuna göre bak şu fiyattan satıldı arkadaşlar Seedify'da 0,2029'dan satıldı. Yani ön satış fiyatı bu. Bu coin'in. Ne kadarlık vermiş bize arkadaşlar? 307 dolarlık coin vermiş. Harika bir rakam. Yani burada hani Seedify'dan bunun 300 dolar alım hakkı için ki 300 dolar ödüyorsunuz. Burada 300 dolar ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bedava geliyor. Yani burada şu malı bedavaya alıyor oluyorsunuz arkadaşlar. Size şöyle bir daha listelenmedi ama size şöyle bir bilgi daha vereceğim. Yani OTC kanallarında arkadaşlar şu an bakın GMRX token yarın listelenecek. Daha listelenmedi. 4.83'ten satılıyor. En düşük.
Yani inanabiliyor musunuz arkadaşlar? 4.83'ten satılıyor. Bak bizim elimizdeki adet belli arkadaşlar. 106 bin. Ya bunun %10 açılır, 20'si açılır, 30 açılır. Hiç önemli değil. Her ihtim yani her türlü CeDeFi platformundan alanlardan daha karlı olacaksınız. Daha çok token'ı daha kısa sürede satacaksınız arkadaşlar. Vesting takvimi illaki olacaktır. Bunda galiba %10, %30, 30 diye gidiyor. 3 ayda tamamını veriyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. 106 bin token geçtiğinizde. Bakın size OTC fiyatını hesaplayayım. Daha yüksek açabilir. Daha düşük de açabilir. Bu hiç önemli değil. Ben size olayın mantığını anlatmaya çalışıyorum. Kaçmış abi fiyatımız OTC'de? 0.483'müş arkadaşlar. 0,04 cent 83. Şu fiyattan atıyorum yarın açtı sen de sattın. Veya ortalama fiyatın bu satış fiyatı. Üstünde açmış olabilir. Arkadaşlar bakar mısınız yani? Elde ettiğiniz kâra bakar mısınız? 5100 dolar kar ediyorsunuz. 300 KCS'den. Yani 300 KCS 5100 dolar etmiyor arkadaşlar şu an. Yani inanılmaz ucuz ve inanılmaz potansiyelli. Yani bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Video kendini anlatıyor. Ben boş projeye yatırım yapmam. Ben karşına alınmayacağım bir sisteme kendimi sokmam arkadaşlar. Umarım beni anlayabilmişsinizdir. Hesaplama mantığını. Ayda 4-5 tane de Burning Drop geliyor arkadaşlar. Şöyle Burning Drop'lara bakarsanız ZK çıktı, Zen çıktı. Bunda ilk taksiti 1000 dolar falan olmuştu galiba. Nibiru'dan aldığımı söylemiştim. Maviye çıktı arkadaşlar. Maviye çok güzel kazandırdı. Yani bu şekilde. Biz şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuraya KCS'mizi ekliyoruz arkadaşlar. Ne yapalım buradan? Burada bir transaction yapalım. KCS. Arkadaşlar ben kaç tane aldım biliyor musunuz KCS'yi? 1100 adet KCS aldım. 300 taneden 4 hesaptan girsem dedim. Çok güzel kar elde edebilirim dedim. 14 dolardan aldım arkadaşlar. Ben KCS inşallah siz de bu videoyu izlerken daha da düşükten alırsınız. Ama 20 doların altı iyidir arkadaşlar. 20 doların altı yapıştırın KCS'ye. Gerçekten çok ucuz. Ve çok getirisi acayip yüksek arkadaşlar. İnsanlar uyanmadan siz uyanıp hemen mevzi almalısınız. Ben MX'lerimi sattım, buraya geçtim diyebilirim arkadaşlar. 17.000 dolarlık bir bakiyem var. 500 dolar karım var. Ve aldığım tokenlar da cabası arkadaşlar. Bakalım yarın kaç dolar kazanacağız. Yaklaşık ben de iki hesaptan girdim arkadaşlar. Yani 600 KCS stake ettim. Yaklaşık işte 200 bin tane 200, 210 bin o civar işte bir GMRX token var bende. %10 satacağım. Sonra %30 satacağım. %30 satacağım. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. Ben inanıyorum ki 2-3 bin doların altında kar etmem.
Hemen bir transaction daha ekliyorum arkadaşlar buraya. Sıradaki coin'imiz bir RWA coin'i olacak. Çünkü RWA'larda aşırı bir hype var arkadaşlar. Yapay zekaları sattık. Çünkü yapay zekalar artık doygunluk seviyesine ulaştı arkadaşlar. Bir yerde satmak gerekiyor ürünleri ki yeni ürünler alabilelim. Bunun da ilk temsilcisi TRVL oluyor. Neden TRVL'yi seçtim arkadaşlar? TRVL'yi arkadaşlar Binance takip ediyor. Hem de eski bir proje. Hani yeni böyle hani amatör bir takım yok. Karşımızda profesyonel bir takım var. Bu bir travel yani seyahat projesi gibi düşünün. Gerçek hayattaki seyahatlerimizi blockchain'e taşıyan yani bir RWA projesi arkadaşlar. Çok detayına girmeye gerek yok. Zaten biz bundan bugün de çok yükseldi arkadaşlar. Dün 7-8 sente 5 sente kadar düşmüştü. Şu an top noktadan girdiğimin farkındayım ama projeye güvendiğim için ben böyle bir 1000 dolar güzel de kar ettik arkadaşlar. 1000 dolarımı riske atacağım. Bakalım kaç tane alabiliriz 1000 dolara. Yaklaşık 10.000 tane mi alıyoruz? Yani 10.000 tane olursa da 9.000 tane alırız. Evet. 9.000 tane, 1000'den biraz az olsun. 9.000 tane TRVL token almış olduk arkadaşlar. Portföyümüze ekledik. Portföyümüzü tekrar yükseltiyoruz. Bu arada nakitlerimizi tekrar içeriye yayıyoruz. Evet, bir tane daha transaction ekliyorum. Burada da ne alıyoruz arkadaşlar? Bir RWA klasiği olan Rio arkadaşlar. Rio sağlamdır arkadaşlar. Şeyde falan da listede OKX'te. Ben bunu 60 centlerden beri takip ediyorum. Bir türlü almaya kısmet olmadı. Ben tepeden almayı severim arkadaşlar. Olsun, hiç önemli değil. 10 kat, 5 kat, 3 kat, 5 kat gittiğinde zaten bunlarla da vedalaşacağız. Bu hype'ın bitmesini bekleyeceğiz. Baktık hype yavaş yavaş geçiyor. Hemen yapay zeka projelerindeki satışlarımız gibi bunları da satacağız. Mezara götürmeyeceğiz arkadaşlar. 2 dolardan 500 tane alırsak herhalde 1000 dolar yapar. Hadi 500 tane biraz fazla oldu. 490 tane alalım arkadaşlar. Çok da olmasın. Aldık arkadaşlar 2.04'ten. Güncel fiyattan. Tepelerden alıyormuş gibi olacak ama inanın bana bunu buralar tepe değil. Projeler küçük projeler. Yani şöyle söyleyeyim. WorldCoin'ler gibi, işte AGX'ler gibi hype'lanırsa onlar milyar dolarları geçti artık piyasa değerleri. Yani bu coin'ler çok çok daha fazlasını bize vaat ediyor arkadaşlar. Evet, son projemiz. Bu da şey olsun. Şey projesi olsun arkadaşlar. Manta arkadaşlar.
Hiç Layer 2'miz yok arkadaşlar. Bir de Layer 2 ekleyelim dedik. Şimdi Manta'yı niye seçtim arkadaşlar? Size hemen şuradan Manta'yı neden seçtim? Burada DeFi Llama'da arkadaşlar Manta aşırı göz kırpıyor buradan. Nasıl? Şimdi arkadaşlar buradaki toplam kilitli varlık, yani o ağ üzerindeki toplam bakiyeyi gösteren veriler var arkadaşlar. Tabii ki sırada Ethereum var. Böyle iniyor arkadaşlar. Layer 2'lerin kralı Arbitrum'dur. 3,5 yaklaşık milyar dolar para kitle arkadaşlar Arbitrum üzerinde. Gerçekten yakın zamanda yani kötü bir tokenomics olmasa gerçekten Arbitrum almak istediğim bir coin. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Solana ile arasında çok bir şey kalmamış arkadaşlar. Ama piyasa değeri olarak da gerçekten piyasa değerinin yazdığı bir şey var mı bilmiyorum ama bakalım adres. Evet, burada yazmıyor arkadaşlar. 5 milyar dolar civarında bir piyasa değeri olması gerekiyor ama bak mesela Solana ile çok yakınlar ama Solana yaklaşık 70-80 milyarda. Arbitrum 5 milyarda. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Hemen arka alt alta durduğuna bakmayın. Buradaki yatırım yapacak olsam kesinlikle Arbitrum'u tercih ederim. Ama ben gem avcısı olduğum için biraz daha altlara gidiyorum arkadaşlar. Bakın burada Base var. Sui var. Arkadaşlar Sui'den size örnek vereyim. Market değeri ya da Aptos'tan örnek vereyim. Sui'nin market değeri yaklaşık 2,5 milyar, 2 milyar civarında olması lazım. 2 milyar dolar. Ve Sui'deki kilitli varlık 600 milyon dolar arkadaşlar. Buradaki kralımız Manta olacak. Niye Manta olacak? Size ondan bahsedeyim. Hem tokenomics'i daha düzgün arkadaşlar. Enflasyon böyle aşırı bir enflasyon yok Manta'da. Hem de TVL yüksek arkadaşlar. Gerçekten 525 milyon dolar Manta için düşük bir rakam. Bu yüzden ben buradan 1000 tane manta almak istiyorum arkadaşlar. 1000 tane mantayı alıp unutmak istiyorum arkadaşlar. Gayet sağlıklı ve stabil bir yatırım olacak mantayı alırsam. Buna da değeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İki tane daha almak istediğim bir proje var. Bunları da biri Sui, biri de Aptos arkadaşlar. Aslında şeyde vardı, Arbitrum'da vardı. Onu daha sonra almayı düşünüyorum. Eğer bir aşağı bir atak yaparsa oradan hemen Arbitrum kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Manta'nın <clears throat> olması gereken yeri ben size söyleyeyim arkadaşlar. Yani şuralar falan. Yani Optimizm'den sonra ya da Base'den sonra Manta arkadaşlar. Yani burada bir 4-5 sıra geride arkadaşlar. Olması gerektiği yerden daha geride. Manta'nın market değeri yaklaşık 700 milyon dolar civarında. <clears throat> Milyar demedim arkadaşlar. Milyon dolar. Yani 700 milyon dolar da çok düşük arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Aptos mesela Manta'nın daha aşağısında sıralama olarak. <clears throat> Sesim çok kötü oldu arkadaşlar. Çok hızlı konuştuğum için.
Yani kilitli varlık 600 milyon dolar ama piyasa değeri 5 milyar dolar arkadaşlar. Yani Aptos'un piyasa değeri Arbitrum'la aynı diyebilirim. Manta ise 600-700 milyon dolarda daha. Yani Manta'nın 2-3 milyar dolara çıkması gerekiyor arkadaşlar. 2-3 milyar dolara çıkarsa ben Manta olmuştur tabii ki o anki piyasa şartları da önemli. Hepsi yürürse Manta yine ucuz kalırsa yine satılmaz arkadaşlar. Manta'nın ben şu an olması gereken piyasa değeri 2,5-3 milyar, 2,5-3,5 arası diyeyim milyar piyasa değeri yaklaşık. Buradan bir 3 kat 4 kat daha ucuz diyebilirim. Şu an fiyat 3 dolarlarda. Manta'nın fiyatının 10 dolar 9 dolar seviyelerinde çıkmasını bekliyorum. Çıkana kadar da satmayacağım arkadaşlar. Umarım mantığını anlatabilmişimdir size. Hemen şurada portföyümüze 1000 adet de mantı ekliyoruz. Biliyorum biraz pahalı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Nakitlerimizi geri harcıyoruz. Evet arkadaşlar, mantamızı aldık. Her şeyi aldık. Harika KuCoin Burning Drop sisteminden bahsettik. Bunların bir de Spotlight'ı var. Spotlight kısmında inşallah bir sonraki videolarda anlatırım. KCS acayip büyük bir token arkadaşlar. Yani gerçekten OKX'in token'ı var mesela OKB diye. 5 kuruş etmez arkadaşlar. Etkinlik yapıyorlar. BTC kitleyin, ETH kitleyin diyorlar. Hani hiçbir kullanım alanı yok OKB'nin şu an. Bu nedenle gerçekten OKB'nin böyle 50-60 dolarlık fiyatını yerine KCS'nin 50-60 dolar olması gerekiyor arkadaşlar. Burada bir ucuzluk var. Bunu da değerlendirelim dedik arkadaşlar. Son olarak size, ya hocam ben ön satışa katılmak istiyorum. Ben tamam KCS almak istiyorum ama benim param az ki Türkiye şartlarında kimse 300-500 KCS alamaz arkadaşlar. 3000-5000 KCS hiç alamaz arkadaşlar. Ben bile portföyümün büyük bir kısmını ayırarak sadece 1200 tane alabildim. KCS alamayanlar için mükemmel yani ya da Launchpad alamayanlar için mükemmel bir alternatif var arkadaşlar. Bu da Türkiye'nin en büyük kapitallerinden Alpha Capital. Alpha Capital için bu ne bileyim bir tanıtım videosu değil arkadaşlar. Bir reklam videosu değil. Yani gerçekten sevdiğim bir kapital. Burada arkadaşlar öyle projeler satıldı ki ChainGPT var. Burada satıldı. Patex burada satıldı. Yani çok iyi performans sergileyen projelerin satıldığını gördüm. Mesela Kima satıldı. Kima da çok güzel bir projedir. Yani inanılmaz projeler satılıyor arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Celestia satıldı ya. Binance'da listeli olan herkesin dilinde dolaşan Celestia Alpha Capital'de satıldı arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz. Bu arada Nibiru satıldı. Burning Drop'tan aldığımız Nibiru satıldı. Bu arada burada 20-30 kattan satılan şu an GMRX token Alpha Capital'de satıldı arkadaşlar. Oradan istediğiniz kadar alabilirdiniz. Yani gerçekten çok kıymetli bir fırsat parası olmayanlar için. Mesela ben Nulink yatırımım var arkadaşlar. Nulink'i Binance Labs yatırım yapmıştı. Biz de Alpha Capital aracılığıyla, ben oranın bir üyesiyim. Alpha Capital aracılığıyla Nulink'ten bir 1000 dolarlık bir yatırım yapmıştım arkadaşlar. Binance Labs'te de yatırım yaptığını görünce ben de bu adamlar boş yere yatırım yapmaz dedim ve ben de yatırım yaptım. İyi ki Alpha Capital var. Peki biz bu kapitale nasıl katılabiliriz? Arkadaşlar Alpha Capital'in Twitter sayfasından burada şey var arkadaşlar. Linkleri var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar bu linki. Link açılıyor. Ya bu linki ben açıklama kısmına koyacağım. Bize katıl. Bak burada en altta bize katılda bir tane form çıkacak arkadaşlar. Bu formu dolduruyorsunuz. Capital'e ben sizin üyeniz olmak istiyorum diye başvuruyorsunuz arkadaşlar. Onlar size geri dönüş yapacaklar. Eğer üyeliğinizi kabul ederlerse belli şartlar altında kabul ediyorlar arkadaşlar. Ama eminim MetaMask kullanmayı bilen, ne bileyim işte proje alıp satmayı bilen insanlar kabul edilecektir. Gerçekten çok değerli bir kapital. Yani ben burada üye olarak bir sürü projeye yatırım yaptım. Çoğunda da ciddi karlar elde ettim arkadaşlar. Artık boğa geliyor. Launchpad'ler çok pahalı. Alpha Capital inanılmaz bir bize seçenek oldu arkadaşlar burada. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.